Cumhuriyet'in bizzat kendisi ve beraberinde tartıştığımız kavramlar, yani millet, sekülerleşme, e, demokrasi, yurttaş, bu kavramların ve sanayileşme gibi bu kavramların hiçbiri aslında bir cumhuriyet projesinin ürünü değil. Cumhuriyetin bizzat kendisi de bu kavramlarla birlikte aslında Osmanlı Türk modernleşmesi denilen sürecin ürünü. Dolayısıyla biz bugün e, üç değerli konuğumuzun sunumlarıyla e, bu üç e, alana, yani kadın, din ve iktisat alanlarına modern Türkiye'nin e, yaklaşımını ya da nasıl o yüz yıllık tarihin bizi bugün nereye getirdiğini inceleyeceğiz, ele alacağız. E, bunlar çok önemli çünkü mesela kadın, kadın bedeni e, modern Türkiye'nin bir temsili olarak e, sunulur yüz yıllık tarih boyunca. Ee, yine e, din, dindeki sekülerleşme, daha doğrusu sekülerleşerek e, ya da laisizm ilkesiyle dinin e, toplumun anlama kodlarının dışına çıkartılması meselesi yine modern Türkiye'nin bir yüzü olarak anlatılır. E, şimdi bugün sabahki konuşmalardan beri aslında başka bir cumhuriyet mümkün e, sloganı altında konuşuyor ve düşünüyoruz. Gerçekten de başka bir cumhuriyet mümkün ama bunu e, bu imkanı bir gerçekliğe kavuşturabilmek için de önce tabii çok güzel bir başlıktı sabahki başlık, yüzyılın muhasebesini yapmamız gerekiyor. Bu muhasebeyi yapıp e, o yüzyıllık cumhuriyetin, otokratik cumhuriyetin ne kendisi cumhuriyet olabilmiş, ne yurttaşı yurttaş olabilmiş cumhuriyetin defterini artık dürmek gerekiyor diye düşünüyorum. Yeni bir cumhuriyet içinde geçmişle hesaplaşmamız, geçmişte nelerin yanlış yapıldığını ve neden yanlış yapıldığını görmemiz çok önemli.
Türkiye'nin yüz yıllık kapitalist gelişme macerasını ana hatlarıyla, ana çizgileriyle değerlendirmeye çalışacağım ben. Türkiye'yi bir geç kapitalistleşen ülke olarak tanımlamak, tanımlayarak başlayabiliriz. Yani kapitalist üretime daha geç, nispeten daha geç, daha sonra geçen, yönelen bir ülke. Bu sonralığın ortaya çıkardığı bir takım özgürlüklerden bahsetmeye çalışacağım konuşmamda. Daha spesifik olarak aslında üçüncü kuşak kapitalist sanayi ülkesi de diyebiliriz Türkiye için. Birinci kuşak on dokuzuncu yüzyılın başında sanayi devrimiyle biliyorsunuz ortaya çıktı bu ülkeler. Birinci kuşak ülkeler başta İngiltere, sonra kıta Avrupa'sında Belçika gibi, daha sonra Fransa gibi ülkeler. İkinci kuşak sanayi ülkeleri on dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısında sanayileştiler. Baş, A B D gibi, Almanya gibi, Japonya gibi önemli ülkeler var bu grupta. Türkiye'nin içinde olduğu üçüncü kuşak sanayi ülkeleri çok daha sonraları, bin dokuz yüz ellili altmışlı yıllarda sanayileşmeye başladılar. Bu grupta mesela Asya'da Güney Kore, Hindistan sayılabilir, Malezya sayılabilir. Latin Amerika'da Brezilya, Meksika sayılabilir, Arjantin sayılabilir. Yani geç kapitalistleşen ülkeler diyoruz bunlara. Buna karşılık erken kapitalistleşen ülkeler, yani birinci ve ikinci kuşak ülkeler biliyorsunuz aynı zamanda emperyalist ülkeler. Bunlar on dokuzuncu yüzyılda bir dünya kapitalist sistemi, bir iş bölümü oluşturmuşlardı. Bir yanda sanayi ülkeleri, sanayi ürünü satan ülkeler, bir yanda da Osmanlı gibi birincil mal satan, yani ham madde ve tarım ürünü satan ülkeler yer almaktaydı. Osmanlı'nın dünya kapitalist sistemiyle bu şekilde bütünleşmesinin bir sürü sonucu ortaya çıktı ama ben burada iki tanesini özellikle sınıfsal anlamda vurgulamak istiyorum. Bir kere özellikle ticarete elverişli olan kıyı bölgelerde bir büyük toprak sahibi sınıfın giderek güçlendiğini görüyoruz Osmanlı'da. Yine ikinci olarak da dünya ekonomisiyle olan o ilişkilere aracılık eden bir ticaret burjuvazisinin oluştuğunu ve giderek güçlendiğini görüyoruz. yirminci yüzyılın başında Osmanlı İmparatorluğu yıkılırken egemen sınıfı bu iki kesim, yani büyük toprak sahipleriyle ticaret burjuvazisi oluşturuyor ve bu koalisyon diyelim içerisinde öncü konumda olan aslında ticaret burjuvazisi diyebiliriz. İlginç bir şey, Cumhuriyet'in kuruluşu bu sınıfsal egemenliği aslında çok fazla etkilemedi, çok fazla değiştirmedi. Cumhuriyet'in kurulmasıyla birlikte e, siyasal açıdan, toplumsal açıdan, hukuksal açıdan bir sürü köklü yenilik belki ortaya çıktı ama sınıfsal ekonomik anlamda baktığımızda yapının çok değişmediğini görüyoruz. Çünkü dünya ekonomisiyle kurulan o e, ilişkiler e, devam ediyor. Bu ilişkiden doğan egemen sınıf koalisyonu e, devam ediyor. Kısacası yapı değişmiyor ama ne değişiyor? Aktörler değişiyor. Bu sürece aracılık eden aktörler değişiyor. Osmanlı'nın son döneminde biliyorsunuz ticarette özellikle Rumlar, Levantenler, yine Yahudiler çok etkililerdi. Bu aracı konum İttihat ve Terakki döneminden itibaren milli iktisat politikalarıyla artık Müslüman Türk burjuvaziye aktarılmaya başlandı, çoğumuz biliyoruz. Bu, bu politikalar, yani milli iktisat politikaları zaten bütün bir yirminci yüzyılın ilk yarısı boyunca devam etti.
Kadınların meselesi A K P iktidarıyla beraber kadın meselesi her daim gündemde. İşte dediğim gibi bunu bugün A K P eliyle anayasa tartışmasında yaşıyoruz, İstanbul Sözleşmesi tartışmasında yaşıyoruz. Aslında bir yirmi beş yıl önce de doksan yedi doksan sekiz sürecinde de yine yirmi sekiz Şubat döneminde de yine kadınlar üzerinden tartışmalarla yaşıyorduk. Fakat bu tartışmalar genel olarak bir e, milliyetçi modernleşme, İslami muhafazakarlık karşıtlığı içinde ele alınıyor ve bütün tarih yazımı da, bütün tarihe bakış da Cumhuriyet'in kuruluşu dahil olmak üzere ağırlıklı olarak bu ikilik üzerinden ele alınıyor. Yani milliyetçi modernleşme, Türk modernleşmesi eşittir kadınların işte eşit yurttaş olması, vatandaş olması ve bunun da ön adım olarak bağlandığı yer bir laiklik tartışması olarak öne çıkıyor.
Şimdi bu yaklaşımın e, evet A K P döneminin özellikle İslami baskı yönünden ve sekülerleşme sorunu sekülerleşmekle karşı karşıya gelişi üzerinden önemli sorunları olsa da sadece laiklik ve milliyetçi modernleşme üzerinden e, kadınların Cumhuriyet'te nasıl yaşadığını tartışmanın kendisi iki şeyi görmüyor. Bir, bu topraklardaki e, feminist mücadeleyi görmüyor. E, ikincisi de Kürt Kadın Hareketi'nin e, kurtuluş paradigmasını görmüyor. Bu arada bir e, sekiz Mart'ta ezan okunurken eylemimize devam ettiğimiz için Süleyman Soylu bize çok laf etmişti. Tarih yine ezan okunuyor. Ben devam edeceğim. Ben devam edeceğim. Ee, bu anlamıyla mesela Cumhuriyet'in kuruluş yıllarındaki feminist hareketi de, ikinci dalga feminist hareketi de seksenlerden sonra ve feminist mücadelenin kazanımlarını görmeyen sadece bir kültürel çalışma, çatışma, modernizm üzerinden tariflenen bir kültürel çatışma üzerinden algılanan bir kadınları saflaştırma siyaseti söz konusu denilebilir. Oysa tam da işte Özgür'ün başladığı yerden bir geç kapitalistleşme analiziyle başlamak gerekiyor. Kadınların işçileşmesi, Türkiye'de kapitalizmin gelişim ve dönüşüm dinamikleriyle bir analiz yapmak gerekiyor. Mesela bin dokuz yüz sekiz işte meşrutiyet diye geçiyor. Bir burjuva devrimi olarak geç kapitalistleşen ülkelerde işte ağırlıklı olarak asker, sivil bürokrasinin siyasi e, inisiyatifiyle gerçekleşen bir yukarıdan burjuva devriminden bahsedebilirsek eğer, bin dokuz yüz yirmi üçü de bunun bir devamı olarak tanımlarsak e, sadece bir cumhuriyet kadınlara haklarını verdi, laiklik sayesinde bunlar kazanıldı söyleminin dışından bir e, kadın mücadelesi ve feminist mücadele analizi yapmak mümkün olabilir.
Alevilikle siyaset arasındaki ilişkiyi çok tartışan biriyim ve kendime soruyorum, ben niye buradayım? İki topluluk arasında, Kürt topluluklarla Alevi topluluklar arasında bir bağ var mı örneğin dine yaklaşım bakımından? Ve geçtiğimiz günlerde ilginç bir ana tanık oldum. Yavaş yavaş sonuça giriyorum. Ee, Güney Kürdistan üzerine, Güney Kürdistan'da bir devletin nasıl şekillendiği üzerine tez yazan bir doktora öğrencimiz de oturup iki kadeh içerken, hocam dedi, Güney Kürdistan'da şöyle bir anlatı duydum. Dedi ki işte bir gün melelerden biri dereye düşmüş. Dere bunu alıyor götürüyor. Koşuyor. Biz o Aleviler ona talip deriz. Müridi. Müridi de yanı sıra koşuyor. Elini uzatıyor.
Pardon, de, melem diyor, imanım elini ver, elini ver çekip kurtarayım seni. Bizimki böyle, eller böyle. Su götürüyor bunu. Ya etme, eyleme, molla ver elini, al el, e, ver elini. Yok, vermiyor. Sonunda bir gariban Kürt görüyor bunları, yanına geliyor. Ne oldu diyor. Ya diyor bizim mele dereye düştü. Dere götürüyor, ben koşuyorum. Ver elini, ver elini diyorum, bir türlü elini vermiyor. Ya diyor, saf mısın, nesin diyor. Bunlar vermeye değil, almaya alışmıştır. Elini verir mi sana? Ha diyor, haklısın. Al elimi melem, al elimi deyince şak yapıştırıyor. Aynı şeyi inanmayacaksınız, Dersim pirleri için duydum ben. Dedeler üstüne. Ve bunu çok anlattım. Biri Şafii geleneğin parçası, biri Kızılbaş geleneği. Alevi sözü oraya cuk oturmuyor, Kızılbaş geleneği. Ama aynı eleştirel damar orada var. Her ikisinde de ortak. Peki biz bu eleştirel damar üzerinden mi ilerliyoruz? Dinle ilişkimizi, dinle devletin ilişkisini, dinsel topluluklarla devletin ilişkisini anlamaya ve çerçevelemeye çalışırken? Kesinlikle hayır. Aksine en az devlet kadar, en az devlet kadar çoğunlukçu dinin kabullerine teslim olarak ilerliyoruz. En az devlet kadar. Başlığa bile bakın programda inanç yazıyor. Ne inancı? Din. Din konuşacağız. İnanç başka bir şey. Kuşkusuz yakından ilgili. Tıpkı L G B T İ diyemediğimiz gibi tıpkı din de diyemiyoruz. İnanç diyoruz. İnanç ve cumhuriyet. Hayır, bal gibi din konuşacağız. Tıpkı H D P'nin e, Halklar ve İnan-, e, İnançlar Komisyonu'nun altında bir İslam masası var. Onlar İslam, Kürt Müslümanlar belli. Bir de Alevi masası var. Aleviler ne pardon? İslam sadece, sadece Sünnilerden mi oluşuyor? Aleviler İslam topluluklarının bir parçası değil mi? Ya da öyle bile olsa, öyle bile olsa Alevilerin Kürt Müslümanlar üstüne söz söyleme hakkı yok mu? Ve Kürt Müslümanların da Aleviler üstüne söz söyleme hakkı yok mu? Tabii ki var.